Arkadaşlar arkaya şöyle.
Bu tarafa dönmemiz gerekiyor.
Durmaz öyle hanımefendi saniye. Tamam.
Arkadaşlar biraz
Bir tane yer kaldı ama araya sıkıştıracağız.
İnsanca yaşam. Geriye doğru gidiyoruz.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına.
Şöyle yapacağız artık.
Arkadaşlar geliyoruz.
Arkadaşlar sağa doğru
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Sağa doğru pankartın arkasına.
Ayarlayacağım abi, bir saniye.
Pankartın arkasını dolduruyoruz. Bayraklar, flamalar.
Dilan. Dilan.
Arkadaşlar, bayraklar, flamalar, Pankart.
Dilan. Boya baksana.
Hep beraber çalışmamız için geriye çıkmamız lazım. Geriye.
Evet dostlar, pankartın arkasına geçelim. Kenarlarda gözükmeyeceğiz. Pankartın arkasına.
Dilan.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yetmedi.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Biraz daha mı indirim? Nasıl? Bir dakika. İyi mi?
Yasaksız grev. Sendika, yasaksız grev.
İnsanca yaşam, demokratik Türkiye.
İnsanca yaşam, demokratik Türkiye. İnsanca yaşam, demokratik Türkiye.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Değerli basın mensupları, değerli DİSK yöneticileri, başkanları ve üyeleri, değerli S T K üyeleri, değerli belediye başkanım, değerli il başkanları. Bugün buraya Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu, Konfederasyonumuzun Genel Sekreteri ve DİSK Dev Maden Sendikası'nın Genel Başkanı Sayın Tayfun Görgün ve Konfederasyonumuzun Yönetim Kurulu üyesi Sayın Şükret Sevgener ile insanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak için gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet istiyoruz demek için geldik. İstanbul'dan başlattığımız yürüyüşümüzü bugün Eskişehir durağındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sözü Genel Başkanımız Sayın Arzu Çerkezoğlu'na bırakıyorum.
İnadına sendika,
İnadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK, inadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, konfederasyonumuz DİSK'in yönetim kurulu, sendikalarımızın başkanları, şube başkanları, temsilcileri, sendikalarımızın, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, temsilcileri, her zaman, her yürüyüşümüzde, her mücadelemizde yanımızda olan Tepebaşı Belediyesi'nin değerli başkanı Ahmet Başkanımız, hepinizi değerli arkadaşlar, bütün mücadele arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve yürüyüşümüzün umuduyla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
İstanbul'dan Ankara'ya insanca yaşayacak ücret, gelirde, vergide adalet için başlattığımız yürüyüşümüzün ikinci gününde bugün Eskişehir'deyiz. Pazar günü İstanbul'da Kartal Meydanı'ndan başladık. Ardından öğleden sonra Gebze'de çok büyük bir işçi buluşmasında binlerce sınıf kardeşimizle, işçi arkadaşımızla bir araya geldik. Ardından akşam saatlerinde işçi kenti Kocaeli'nde yine işçi arkadaşlarımızla buluştuk. Bugün öğlen Bursa'da Bursalılarla, Bursalı sınıf kardeşlerimizle bir araya geldik. Şimdi de Eskişehir'deyiz. Evet değerli arkadaşlar, Ankara'ya yürüyoruz. İstanbul'dan Ankara'ya yürüyoruz. Gelirde adalet için, vergide adalet için, ürettiğimiz değerin hakça paylaşılması için yürüyoruz. Ve aynı zamanda milyonların geçim ücreti olan asgari ücretin belirlenmeye çalışıldığı bu günlerde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda iki bin yirmi altı asgari ücretinin belirleneceği bu günlerde insanca yaşayacak bir ücret için yürüyoruz. Bugün açlık sınırının altındaki asgari ücrete bile hasret bırakılan on altı bin lirayla geçinmeye çalışan milyonlarca emekli için, emeklilikte adalet için, emeklilikte insanca yaşam için yürüyoruz. Ve bugün yaşadığımız bütün eşitsizliklerin, ayrımcılıkların, bütün adaletsizliklerin ortadan kaldırılması ve ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız sendikalaşmanın, sendikal hakların kullanımının önündeki bütün engelleri kaldırmak için yürüyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar, bu ülkede ülkeyi yöneten siyasi iktidar Öyle bir düzen kurdu ki düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönüyor. Düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp, işçiden alıp patrona vermek için dönüyor. Ve bunu da tümüyle işçilerin sendikasızlığı, örgütsüzlüğü üzerinden yürütmeye çalışıyorlar. O nedenle bugün Eskişehir'den, bu meydandan bütün işçi arkadaşlarımıza, tüm işçi arkadaşlarımızın çalıştığı iş yerlerindeki belediyede, hastanede, fabrikada, atölyede, tersanede, madenlerde, inşaatlarda, plazalarda, A V M'lerde, okullarda, üniversitelerde, nerede alın teri döküyorsak tüm sınıf kardeşlerimizi bu adaletsiz düzeni değiştirmek için sendikalı olmaya, diskli olmaya çağırıyoruz. Ve biliyoruz ki yan yana geldiğimizde, omuz omuza verdiğimizde birleşe birleşe kazanacağız, direne direne kazanacağız. Bu mücadeleyi hep birlikte büyüteceğiz. O nedenle yaşasın örgütlü mücadelemiz diyoruz ve tüm sınıf kardeşlerimizi sendikalı olmaya, diskli olmaya çağırıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Evet, gelirde adalet için yürüyoruz dedik. Bugün Türkiye gelir dağılımı adaletsizliği açısından en kötü dönemlerinden birisini yaşıyor. yüz yıllık Cumhuriyet tarihinde emeğin milli gelirden aldığı pay iki dönemde en düşük düzeye geriledi değerli dostlar. Birincisi on iki Eylül askeri faşist darbesi dönemidir. İkincisi de iki bin on sekiz yılı sonrası Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında demokrasinin son kırıntılarının da ortadan kaldırılmaya çalışıldığı, bütün denge denetleme mekanizmalarının, hukukun üstünlüğünün, güçler ayrılığının yok edildiği bu dönemdir. O nedenle demokrasi yoksa ekmek de yoktur. O nedenle DİSK olarak demokrasi işçinin ekmeğidir diyoruz ve bir yandan emeğimiz için, emeğimizin hakkını almak için mücadele verirken aynı zamanda demokrasi mücadelesini de büyütüyoruz. O nedenle gelirde adalet diyoruz ve yine vergide adalet bu dönem en önemli taleplerimizin başında. Çünkü bugün bu adaletsiz vergi sistemiyle kaşıkla verilenin artık kepçeyle değil kazanla geri alındığı bir dönemi yaşıyoruz. Bu ülkede patronlar canı istediği zaman canı istediği kadar vergi ödüyor. Ama bizler bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçiler, emekçiler ücretimizi daha almadan peşin peşin vergimizi ödüyoruz.
Üstelik de en çok vergiyi biz ödüyoruz. Türkiye'yi patronundan daha çok vergi veren işçiler ülkesi haline getirdiler. O nedenle adaletli bir vergi sistemi istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi için yürüyoruz. İktidara da buradan sesleniyoruz. Eğer daha çok vergi toplamak istiyorsanız etrafınıza bakın diyoruz. Etrafınızda o kar rekorları kıran şirketlere bakın. Karlarını kat be kat artıran bankalara bakın. Çekin elinizi cebimizden, çekin elinizi soframızdan, çekin elinizi çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğinden. Evet, vergide adalet istiyoruz ve bunun için Ankara'ya yürüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar,
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
ve emeklileri biraz önce de söylediğim gibi açlığa, yoksulluğa mahkum eden bu politikaları asla kabul etmiyoruz. Emekli olmak da haktır, emeklilikte insanca yaşam da haktır. Emekliler bu ülke için yıllarca çalışmış, alın teri dökmüş ve emek üretmiş insanlardır. Son nefesimize kadar insanca yaşamak hakkımızdır. Emeklileri yük olarak gören bu anlayıştan vazgeçilmeli ve en düşük emekli aylığı en azından asgari ücret düzeyine yükseltilmeli ve tüm emekli aylıkları da artırılmalıdır. Emeklilikte insanca yaşam haktır. Bunun için Ankara'ya yürüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar,
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
ve değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret açlık sınırının bile altında. yirmi iki bin yüz dört lirayla yılın başından beri yaşamak zorunda kalan milyonlarca asgari ücretlinin alım gücü on altı bin liralara gerilemiş durumda. Vergilerle, kesintilerle ve enflasyon karşısında bu ülkede çalışan bütün işçilerin, emekçilerin cebinden iki trilyondan fazla bir miktar alınıp patronlara ve onların kasalarına aktarıldı. Böyle bir adaletsizliğin olduğu, hepimizin her gün daha fazla yoksullaştığı bir dönemde yeni asgari ücret belirlenecek. Ve iki bin yirmi altı yılı asgari ücreti yine açlık sınırının altında hedeflenen enflasyon üzerinden belirlenmek isteniyor. İşte o nedenle insanca yaşayacak bir asgari ücret için Bir evde iki kişi çalıştığı zaman o eve en azından bir yoksulluk sınırı kadar gelir girebilmesi için asgari ücretin kişi başı milli gelirin en az yüzde altmışı olması için asgari ücret belirlenirken sadece işçinin kendisinin değil ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olarak belirlenmesi için asgari ücretin masa başında oturulup belirlendiği değil, gerçek bir toplu pazarlıkta belirlendiği bir sürecin önünü açabilmek için, yani insanca bir ücret için, insanca yaşam için yürüyoruz. Biliyoruz ki bu talepler, bu saydığımız, sıraladığımız bütün talepler, bütün dertler milyonların derdidir, milyonların talebidir. O nedenle İstanbul'dan başladığımız bu yürüyüş milyonların insanca yaşam talebinin yürüyüşüdür. Biz uğradığımız her durakta, attığımız her adımda yanımıza gelen gelemeyen bütün sınıf kardeşlerimizin sesini, soluğunu Ankara'ya götürüyoruz. Çünkü bu talepler milyonların talebidir. Milyonların insanca yaşam talebini Ankara'ya götürüyoruz. O nedenle yürüyoruz ve attığımız her adımda da bu mücadelenin daha da büyüdüğünü görüyoruz. Ve bizler bu mücadelede, bu yürüyüşte yan yana omuz omuza olduğumuz sürece önümüze ne engel çıkartılırsa çıkartılsın, tüm zorlukları ve baskıları aşarak bu mücadeleyi mutlaka ama mutlaka başarıya ulaştıracağız. Yani bu ülkede, bu topraklarda eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın, kardeşliğin olduğu, neyi üreteceğimize, nasıl üreteceğimize, ürettiğimizi nasıl bölüşeceğimize hep birlikte karar verdiğimiz gerçek bir demokrasinin olduğu ve aynı zamanda sendikalaşmanın, sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırıldığı, ürettiğimiz değeri hakça bölüştüğümüz emeğin Türkiye'sini kurmak için yürüyoruz. Bu yürüyüş, bu mücadele mutlaka ama mutlaka başarıya ulaşacak. Bizleri açlığa ve yoksulluğa mahkum etmeye çalışan bu politikaları, bu tercihleri, bu iktidarı ve bu düzeni hep birlikte değiştireceğiz.
Saraya değil, emekçiye bütçe.
Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, Emekçiye bütçe.
Evet, bütçenin, yani hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerin adaletli bir biçimde paylaşılması için yürüyoruz. Çünkü biliyoruz ki hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin seksen beş milyon insanını, işçisini, emekçisini, emeklisini, kadınları, gençleri, çocuklarımızı, hepimizi insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki adaletli bölüşelim. Yeter ki gelirde adalet olsun, vergide adalet olsun, ülkede adalet olsun. İşte o nedenle yürüyoruz. DİSK yürüyor. DİSK İstanbul'dan Ankara'ya yürüyor. Milyonların talebini, insanca yaşam talebini Ankara'ya götürmek için yürüyor. DİSK yürürse mücadele büyür. DİSK yürürse dayanışma büyür. DİSK yürürse umut büyür sevgili kardeşlerim. Umudu hep birlikte büyütüyoruz. Yan yana omuz omuza büyütüyoruz. Yolumuz açık olsun, yolumuz açık olsun. Hepinizi tekrar DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yanımızda olan bu mücadelede yoldaşlık eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Hep birlikte kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Yolumuz açık olsun.
İnadına sendika, inadına.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe.